Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günlerden beş Mart iki bin yirmi bir Cuma. Her cuma olduğu, olduğu gibi gene Dalaman T V haber bülteninde sizlerle birlikteyiz. Hep beraber e, geçtiğimiz hafta olan olayları ana başlıklarıyla değerlendireceğiz. Birkaç gün içerisindeki ve bizi derinden yaralayan en büyük olay biliyorsunuz Bitlis'te e, başta Sayın Korgeneralimiz olmak üzere meydana gelen e, menfur kaza. Maalesef bir kaza kırım olayı gerçekleşti ve Bitlis'te dokuz askerimiz şehit oldu bir helikopter kazası sonucunda. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk ordusunun yetiştirmiş olduğu çok müstesna bir korgeneralimiz ve e, buna bağlı birkaç daha rütbeli askerimiz şehit oldular. Türkiye bu acıyla sarsılıyor şu anda. E, yayına başlamadan önce bu askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Ee, az önce girdim sosyal medyada vatandaşlarımız bu konudaki duyarlılıklarını göstermişler. Ee, şehadette eren askerlerimizle ilgili olarak taziye mesajlarını yayınlamışlar. Sosyal medyanın e, halkın sesini duyurması anlamında, e, duygularını anlatması anlamında böyle olumlu etkileri var. Ama keşke e, geçen Gara olayında olduğu gibi bu kaza dolayısıyla da Türkiye'de bir gün, iki gün, üç gün bir yas ilan edilseydi keşke diye düşünüyorum yani. Tekrardan Allah rahmet eylesin diyorum. Geçen hafta Dalaman'ın önde gelen insanlarından birisi olan, Dalaman'ın önemli insanlarından birisi olan e, Osman Tanış amcamızı kaybettik. Cenaze törenine katıldık. Bu vesileyle ona, e, ailesine, sülalesine ve bütün e, geride kalanlara tekrar başsağlığı diliyorum. Geçen hafta sonu biliyorsunuz hafta sonu iki gün sokağa çıkma yasağı vardı. Artık cumartesi hariç bire düştü. <clears throat> Ben de gittim özellikle tripod kullanarak Dalaman'ın mevcut yakındaki bazı yerlerinde arka plan çekimleri yaptım. Haberlerde kullanmak üzere, Dalaman haber bülteninde kullanmak üzere arka plan görüntüleri çektim. Eğer imkan olursa bu hafta sonu da gidip özellikle köylerde bazı yani köylerden böyle birer ikişer dakikalık görüntüler çekip bu yayınlarımızı biliyorsunuz arka tarafta Green Box katkısıyla yapıyoruz. Ee, bazen insanlar diyor senin saçlar biraz yeşilleşti falan diyorlar. O olabilir ayardan. Ee, bu görüntüleri de kullanmak istiyorum. Hem Dalaman'ın tanıtımı açısından, Dalaman'ın sadece deniz kenarı değil köylerin de tanıtımı açısından faydası olacağını düşünüyorum. Böyle kısa kısa görüntüler olacak. Ee, biliyorsunuz benim anlattığım konuyla alakalı olarak bu görüntüler arkada yer alıyor. Eğer başka bir şeyden bahsediyorsam, herhangi bir yorum yapıyorsam Bu görüntüleri arka planda yayınlayacağız. Hem de bölgemizin tanıtımı açısından bir faydası olur. Geçen hafta başında özellikle benim ve birçok vatandaşın da başına gelen en önemli olaylardan bir tanesi, çok şikayet aldım ben bu konuda. Ben kendim de şikayetçiyim. Özellikle internet aboneliği konusunda biliyorsunuz telefonlarla bizi olup olmadık zamanlarda rahatsız ediyorlar. İşte efendim ayda şöyle internetimiz var da böyle internetimiz, özellikle yani e, Türk Telekom ağırlıklı olarak çok fazla telefon alıyoruz. Bu konuyla ilgili bir yasal düzenleme yapıldı ama özellikle mesajlar konusunda yapıldı ama bu firmalar artık bu çağrı merkezleri işi azıttılar. Yani e, bize abone olun, şöyle olun, böyle olun, şu imkanı sağlıyoruz. Aslında bunların hepsi bir nevi tuzak. Bu konuda bir yasal düzenlenmeden de çoğu insanın da çok fazla haberi yok ama telefonları sık sık değiştiriyorlar. Başka başka telefonlardan geliyor. Şimdi gecenin bir saati ya da sabahın köründe arıyorlar. Sen de zannediyorsun ki bir şey mi oldu falan diye böyle ayaklanıyorsun böyle. Ondan sonra bir bakıyorsun ki işte internet aboneliği, bilmem işte platform aboneliği falan gibi saçma sapan şeyler. Bunların bir düzenleme getirilmesi lazım. Bunlar rahatsız edici şeyler. Yani medeni ülkelere yakışmayan şeyler. Ee, geçen hafta içerisinde, yani bu hafta içerisinde Sayın Dalaman AK Parti İlçe Başkanı Şefik Oğuz'la karşılaştık. Ben dedim ya Şefik Başkan sen nerelerdesin, bir görüşemiyoruz, bir araya gelemiyoruz, bazı konuları konuşamıyoruz, istişare edemiyoruz e, gibisinden baktık. Yani bizim aramızdaki ilişki, yani özellikle ilçe başkanlarıyla ilişkimiz ya da Sayın Belediye Başkanı olan ilişkimiz, yani bir resmi bir ilişkimiz var. Bir de yani insan olarak da yani insan şey yapıyor. Yani e, o da bir esnaf, biz de bir nevi esnaf sayılırız. Yani bir, bir şekilde bir araya gelip yani memleket meseleleriyle ilgili ayaküstü bazı sohbetler etmemiz gerekiyor. E, Sayın Başkan da bir röportajdan çıkmış. E, ben, bana dedi ki yani teklif olarak bir röportaj yapalım Ethem abi dedi. Yani bunlar dedi hani gündemdeki konuları değerlendirelim dedi. Olur dedim ben ama dedim yani bir tek seninle yapmak olmaz. Diğer ilçe başkanlarıyla da röportaj yapalım dedim. E, tamam dedi. E, şimdi ben kafa olarak yani şey olarak notlar olarak hazırlanmaya çalışıyorum. E, Sayın e, İYİ Parti İlçe Başkanı Bahadır Bakırcı tamam dedi abi ne zaman istersen istediğin yerde dedi. Bu stüdyoda da yapabiliriz. Başka dışarıda açık bir mekanda da yapabiliriz. Biliyorsunuz artık hava da güzelleşti, e, mekanlar güzelleşti, ortam güzelleşti. Ee, Sezer Durmuş'ta da yapabiliriz. Yani bunu üç tanesiyle ben bir röportaj yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde gündemlerimizden birisi de bu olacak. Ama ben Şefik Başkan'a şunu da söyledim. Bak dedim yani ben sana konuşacağım ama konuşmadan önce şu konuları gündeme getireceğiz falan filan demeyeceğim. Yani ben her türlü soracağım. Sen de rahat ol dedim. Tamam ne demek dedi. Ee, önümüzdeki haftanın olaylarından birisi bu olacak. Şimdiden söyleyeyim. Ee, bu haftanın en önemli olayı biliyorsunuz pazartesiden itibaren artık yeni normalleşme dediğimiz, yeni ve dinamik normalleşme dediğimiz bir sürece girdik. Türkiye Cumhuriyeti yüz binde rastlanan e, vaka sayısına göre Bölümlere ayrıldı, renklere ayrıldı. Biz e, turuncu böl- bölgedeyiz. Yani yüz binde elli dörtteyiz. Bunun otuz beş ve otuz beşin altına inmesi gerekiyor. Bununla birlikte daha önceden belirlenmiş bir tablo var. Bu tabloya göre şu açılır, bu kapanır, şöyle olur, böyle olur gibi bir şey çıktı. E, bu ilk çıktığında bu haberler ilk yani e, Sayın Cumhurbaşkanı bunu açıkladığında e, vatandaş tabii biraz bulmaca çözer gibi oldu. Acaba şunlar açılacak mı, şunlar kapanacak mı, işte şu, şu yaş altı girecek mi içeri, hafta sonu ne yapacağız, e, sokağa çıkma yasağı ne durumda gibi sorular ya. Ama gerek kamusal aydınlatma platformları, kamudan yayınlanan yayınlar, gerekse bizim yayınladığımız işte insanların paylaşımları vasıtasıyla bu konuda özellikle vatandaşların tereddütleri önemli ölçüde giderildi. Artık süreç başladı. Bu süreçte yapılacak olan şey kurallara daha sıkı sıkıya uymak ve bu anlamda da ilimizi toplamda ortalama olarak ilimizi daha iyi bir pandemi sürecinde daha iyi bir renge kavuşturmak, daha iyi bir sürece kavuşturmak. Ee, Sayın e, Dalaman Kaymakamı Türkiye çapında biliyorsunuz Perşembe günü Türkiye çapında bir denetleme vardı. Hatta ben maliyeciler bile katılmış denetlemeye. Bu denetleme sırasında e, Atatürk Caddesi'nde kendisiyle karşılaştık. Bir ayaküstü sohbetimiz oldu. Ben orada dedim ki kahvehaneler ve pastaneler, özellikle e, ne, kafeteryalar, burada yüzde yüz biliyorsunuz yüzde yüz açılma yok. Yani yüzde elli kapasiteyle çalışma var. Yani on tane masan varsa beşini açacaksın. Bu konuda biraz dikkatli olunması gerektiğini Sayın Kaymakam'a ilettim. E, o da onun daha önce de verdiği örnek gibi biliyorsunuz, yani kırmızı ışıkta hiç geçmezsin, geçmezsin, bir gün bir geçersin kaza yaparsın. Şimdi bu pandemi de öyle. E, sadece dikkatli olmak yetmiyor, dikkatte süreklilik gerekiyor. Dikkat etmede süreklilik, hijyende süreklilik, maskede süreklilik, e, sosyal mesafeyi korumada, insanlarla iç içe olmada süreklilik, yani bu kurallara uymada süreklilik gerekiyor. Ee, Sayın Kaymakam ve Sayın Belediye Başkanı, Sayın Jandarma Komutanı ve diğer ilçe sağlık müdürü dahil olmak üzere neredeyse yani bütün memurlar buna katıldılar. Sabahtan bir gezdiler, öğleden sonra bir gezdiler. Türkiye çapında yapılan, İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan bir genel bir uygulamaydı bu. Umarım bu uygulamalar insanlara para cezası ya da can yakıcı bir şekilde dönmez. İnsanlarımız da bunu, bu kurallara riayet ederler. Ee, Biz de tabii elimizden geldiğince bu kurallara uymaya çalışıyoruz. İnsanlara kurallara uyması konusunda ikaz etmeye çalışıyoruz. Hani e, pandemi sona ermiş değil, pandemi bitmedi. Salgın devam ediyor. Sağlık çalışanlarımız perişan halde, izin yapamıyorlar. Hatta en son aldığımız habere göre emeklilik e, veya da istifaları e, yasaklanmış. E, bu da ayrı sıkıntılara yol açıyor. Onun için e, yani bu insanların yüzü hürmetine, bu kurallara son derece iyi riayet eden insanların yüzü hürmetine, e, bugüne kadar gevşek tutan insanların da uyması gerekiyor. Bunun devamlı olması gerekiyor. E, biz bir, bir teknedeyiz ya da bir uçaktayız. Yani bir şey yaparsak hepimiz beraber gideceğiz. E, pandemi bitmiş değil. Ben bakıyorum böyle gençler, e, yaşlılar sokaklarda biraz yani sıkıldılar tabii. Yani biraz böyle bir gevşek, böyle bir rahatlık hissettim. Ama bu rahatlığı çok fazla uzun süre yapmamak lazım. Çünkü bir anlık bir şey virüsün bulaşması. Ee, özellikle koronayı yakalanıp da tedavi gören insanlar bu acılı süreci anlatıyorlar. Hem maddi hem de manevi olarak yaşadıkları, vücutlarında yarattıkları tahribatı anlatıyorlar. Ee, onun için dikkatli olmak lazım. Sanki her şey bitmiş. O lay lay lom yaz geldi, sezon geldi, işimize bakalım, havalar güzelleşti, pikniğe çıkalım, yiyelim içelim tarzı bir şey düşünmemek lazım. Dikkatli olmak lazım. Ee, bize izin verildiği kadar bu sürece katkıda bulunmamız lazım. Geçen haftanın önemli olaylarından ve manşetlerinden birisi de e, da Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yedi yüz milyon lira ceza ödemeye, şoförlere ve şoför esnafına yedi yüz milyon lira cezayı ödemeye e, mahkeme kararıyla karar verilmesiydi. E, ben Sayın e, Servis Minibüsleri Kooperatif Başkanı'yla konuştum, e, bir sohbet ettim. Ya bu dedim başkan bu neyin nesi, neyi ödeyecek bunlar dedim ben. O da dedi ki arabaların sahip değiştirmesi ya da devir teslimi sırasında alınan bir harç vardı. Ayrıyeten güzergah parası vardı. Her yıl ödediğimiz güzergah parası vardı. Bununla ilgili açılan mahkeme kararında mahkeme şoförlerden yana karar verdi. Bu da toplamda yedi yüz milyon lira Muğla genelindeki şoför esnafından yedi yüz milyon liraya tekabül ediyor. yedi yüz milyon lira tabii ciddi bir para. Bu paralar ödeniyor. Hatta ben dedim ki bu dedim o, o gün o gün mesela bin lira alıyorsa o zamanın bin lirası şimdiki bin lira değil. Faiziyle mi dedim? Evet, faiziyle ödeniyor dedi. Ama bir de şöyle bir kısa bir anekdot da geçtik tabii kendi aramızda. Acaba dedik yani Muğla Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil de AK Partili bir belediye olsa idi mahkemeden böyle bir karar çıkar mıydı? Ee, onda tereddüt ettik tabii. Yani o da belli değil yani. Acaba böyle bir şey olabilir miydi? Şimdi ben YouTube'da geçen videoyu paylaştığımda bazı arkadaşlar Dalaman'da terminal yanında yapılacak olan, yapılacağı duyurulan, bununla ilgili videolar paylaşılan, web sitesi yapılan Dalaman Alışveriş Merkezi ile ilgili bir gelişme var mı diye soru sordular. Şimdi bu özel sektöre ait bir yatırım. Özel sektör bir yatırım yapacak mı, yapmayacak mı, karlılık var mı, yok mu, düşünüyorlar mı, ne zaman yapacaklar, ruhsatını aldılar mı gibi sorularda bizim muhatabımız yok. Bunu ancak firma kendi açıklarsa açıklar. Bu bir kamu yatırımı olsaydı Biz de gider ilgisi ilgili kişiye, muhatabına sorardık. E, açıkçası aslında alışveriş merkezi biz çok hevesleniyoruz filan ama böyle e, bazı franchisingler, bazı bayilikler, işte ciddi markalar gelsin filan diye ama bunlar orta ve orta üstü sınıfın yani alakadar olduğu. Yani ben parayı nereye harcasam acaba filan gibi düşünen belli bir kitlenin düşündüğü ve çok merak ettiği konular aslında. Ee, normalde alışveriş merkezi açıldığı zaman yerli esnaf zaten bitiyor. Bitmiş zaten. Tamamen bitiyor. Hakeza ciddi markalar geliyor oraya. Ee, bugün bir ekmek arası yediğin zaman on lira on beş lira yiyebiliyorsun ama oraya ekmek arası yemeye gittiğin zaman otuz otuz beş lira yiyeceksin. Ha buna hazır bir kitle var. Yani oraya gidip bir selfie çekilip de paylaşmak isteyen, e, oralarda kendine bir aidiyet hissi yaratan bir kitle var. Ama özellikle pandemiden sonra Türkiye artık bunları aştı. Dijital alış-, alışverişle bu işleri aştı. Yani artık markalı ürünler getirmek falan. Ha şöyle olabilir. Hizmet sektörüyle alakalı. Lokantalar, çocuk parkları, oyun parkları, game center'lar, ne bileyim küçük çapta butik böyle işletmeler falan olabilir yani. Bunlar ilgi çekebilir. Bir aqua park ilgi çekebilir. Yani buna hizmet sektörüne yönelik şeyler. Ama markalı bir ürün almak ya da gidip bir hani mesela McDonald's'ta ya da K F C'de bir şey yemek falan çok büyük bir esprisi kalmadı. Şimdi telefon açıyorsun. Bugün herhangi bir marketten telefondan kapına kadar istediğin ürünü getiriyorlar. Yani alışveriş anlayışları değişti. Ee, biz yani daha henüz kasabalaşmış, yani köyden yeni kasabalaşmış, henüz o kültürü tamamlamamış bir yer olarak birden böyle büyük bir alışveriş merkeziyle tanışırsak ne ölçüde etkili olur, ekonomiye etkisi ne olur, esnafa etkisi ne olur? Onu tabii düşünüp tartışmak lazım. Ama onun yerine bence doğal ortamıyla, bizim bile geldiğimiz, yaşaya geldiğimiz ortamıyla Dalaman'ın bu şekilde süreci devam ettirmesi bence daha sağlıklı. Ama bu konuda da bir gelişme olursa biz tabii vatandaşı bilgilendiririz. Şimdi efendim son aldığımız bir haber var. İki günlük bir haber. Sayın Muğla Milletvekili Yelda Gökçen hanımefendinin basın yoluyla gönderdiği bir basın metni var. O metinde de bir müjde var. Türkiye'de artık böyle müjdeler veriliyor. Müjdeler neymiş? Cezaevi yapıyoruz, adliye yapıyoruz müjdesi. Biz biliyorsunuz yani halı saha müjdesi, çim saha müjdesi, tenis kortu müjdesini biliyorduk. Bir de şimdi bu müjdeler çıktı. Bu da çok ilginç tabii. Şimdi Muğla merkeze yeni bir adliye yapılıyor. Yatağına, Yatağan adliyesi ihaleye çıkıyor. Köyceğiz yıkılıyor, kırk yıllıkmış, yenisi yapılıyor. Seydi Kemer'in yeri hazırmış. E, Kavaklıdere'ye de cezaevi yapılacak, yer ara, aranıyor, yer araştırılıyor. E, Ortaca ve Dalaman'a da ortak bir ha, adliye sarayı yapılıyor. Şimdi biliyorsunuz adliye sarayı Bir ilçeyi ilçe yapan önemli unsurlardan bir tanesi. Şu anda biliyorsunuz Dalaman'da adliye yok. Adliye gitti Ortaca'ya. Ortaca'da da artık yetersiz gelmeye başladı. Özellikle icra dairesi ve adliyenin işleyişinde fiziki olarak sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Ortaca'daki hükümet konağının, gerek Dalaman hükümet konağı, biliyorsunuz Dalaman hükümet konağı yıkılacak, yenisi yapılacak ön tarafa. Hükümet konakları ve bu, bunlar artık daha minimize oldu. Yani nasıl minimize oldu? Artık çağdaş yönetişme düzeninde bu kadar büyük binalara, büyük saraylara, büyük böyle binalara, şeylere ihtiyaç yok. Ama AK Parti'nin özellikle inşaat temelli büyüme mantalitesinden dolayı böyle saraylar yapmak, büyük binalar yapmak böyle bir, bir matah bir şeymiş gibi angaje ediliyor. Ee, şimdi bizim biliyorsunuz yani mesela bizim adliye, adliyemiz yok ama biz işte müftülük ayrı bina yaptı, işte ilçe gıda tarım başka bir yere gitti, milli eğitim başka bir yere gitti. Ee, sadece İçişleri Bakanlığı'na ait ona bağlı kurumların yani nüfus ve sosyal yardımlaşmanın olduğu bir şekilde şu anda geçici olarak Dalaman e, Kaymakamlığı faaliyetini sürdürüyor. Şimdi adliye Dalaman'da çok büyük ihtiyaç. Bu ilçelerden daha önce ihtiyaç. Neden daha önce ihtiyaç? Hatta Dalaman'a ayrı adliye lazım, Ortaca'ya ayrı adliye lazım. Çünkü mesela şimdi Ortaca'dan başlayalım. Ortaca nüfus olarak Dalaman'dan fazla. Ticaret ve ekonomi biraz daha orada hareketli, sirkülasyon fazla. Artı Ortaca'nın Dalyan Belediyesi vardı, bir beldesi vardı, bir destinasyon var. Bir Sarıgerme var. Ee, şimdi oraya ayrı bir adliye lazım. Dalaman'a zaten kesinlikle ayrı bir adliye lazım. Şimdi Dalaman'da bile emniyet müdürü iki tane. Havalimanının ayrı emniyet müdürü var. Bu şu demek yani yılda Türkiye Cumhuriyeti'ne giren yabancı, ağırlıklı olarak yabancı turistlerin belki de ilk geldiği yer Dalaman. Dünyanın bütün havalimanlarında Dalaman'ı görüyorsunuz. Dalaman yazısını görüyorsunuz. Ortaca'daki Hilton bile ismini Dalaman koydu. Destinasyondan dolayı, tanınmışlıktan dolayı, marka değerinden dolayı. Şimdi e, turistler, yabancılar Türkiye e, memleketimizi ziyarete geldiklerinde yola çıkmadan önce sigorta şirketlerinden sigorta ediliyorlar. Sigorta edilmek şu, mesela geçen hafta ne demiştik? yüz yataklı hastane muhteşem bir şey. Neden? Çünkü sigorta edildikleri için gittikleri turizm tesislerinde, turizm destinasyonlarında, turizm bölgelerinde bunların on beş yirmi çeşit uzman doktor olan yerleri tercih etmeleri söz konusu. Onun için hastane muhteşem bir şey. E şimdi altı milyon turist ortalama. E altı milyon adet risk. altı milyon adet risk olmasa havalimanında ayrı emniyet müdürlüğü yapılmaz zaten. Olmaz zaten. Bir karakol kurarsın, küçük bir karakol idare edersin ama orada bir emniyet müdürü var. Onun için Dalaman Artı bir de cezaevi var. Cezaevi var. E, TİGEM gibi bir kamu kurumu var. Büyük. E, yani e, sigortalı işçi sayısı çok fazla. Gittikçe çok çabuk büyüyen, hızlı büyüyen bir ilçe. E, bunlar tabii adli olayların artmasına yol açıyor. İster istemez. Bu işin doğasında bu var. Onun için Dalaman'a ayrı, Ortaca'ya ayrı adliye yapılması lazım. Bu adliye ile ilgili olarak altı ay önce bir haber çıktı. İşte Yerbelen'de bir yer tespit edildi. E, oraya adliye yapılacak, ortak adliye falan diye. Şimdi ama Yelda Hanım'dan bakıyorum ben. İşte müjde olarak veriyor. Bu, ben, ben bu çelişkiyi anlayamadım. Umarım bu konuda bir açıklama yapılır. Tabii Yelda Hanım Dalaman'a e, pek fazla ziyaret etmiyor. Ziyaret etse de bizim haberimiz olmuyor ya da bizim bir şey sorma ihtimalimiz olmuyor. E, boş zamanlarında, meclis çalışmalarından arta kalan zamanda ilçeye gidip yani seçimle alakalı görev bölgesinde halkın arasına girip yani bir şekilde sosyal mesafeyi koruyarak bir arada olma, hani böyle bir vatandaşa halini hatırını sorma gibi bir gelenek de yok bunlarda. Çünkü AK Parti'de zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın karizması, Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliği yetiyor. Yani milletvekillerinin çok fazla çalışmasına gerek yok. E bu anlamda gelip de sokağa çıkıp da ya ey Dalamanlı sen ne istiyorsun, senin neye ihtiyacın var diye sormuşluğu yok. Ama Dalaman'a geliyor mu? Geliyor. Geliyor, ne yapıyor? Ee, bir sürü bavulla ben gördüm. Koylarda tatilini yapıp hafta sonu gidiyor. E şimdi iktidarın milletvekilisin sen. Ya bizim bir derdimiz, bir sorunumuz var. E bu ilçe başkanları buna hiç müsaade ediyorlar mı? Sayın vekilim işte bir vatandaşın şu sorunu var. Yok, hayır. Ondan da onlar da herkes kendi derdinde. E, zaten AK Parti iktidarı zamanındaki yirmi senedir yani e, Ali Boğa milletvekiliyken, ki bu memleketimizin insanı, Sayın Ali Boğa milletvekiliyken Adalet Komisyonu'ndaydı. O zaman da eleştirdik. Sayın milletvekili sen dedik komisyondaydın. Bu önüne geldiğinde Dalaman'dan adliye gidecek dendiğinde sen itiraz etmedin mi? Kahramankazan ilçesi. Örnek veriyorum. Kahramankazan ilçesi. Buradan kaldırdılar adliyeyi. Kahramankazan ayağa kalktı. Adliye geri geldi. Dalaman'da biz bu ortak konsensüs sağlayamadık. Sağlayamadık, sağlamamaya da devam ediyoruz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Tenis kortu geldi. Hükümet konağı yenilendi. Hiç üretime yönelik, üretime yönelik, istihdamı arttırmaya yönelik hiç bir faaliyet yok. Cezaevi inşa edeceğiz, müjde. Ha, tamam, şimdi cezaevi deyince bizim aklımıza şu geliyor. Efendim şu kadar gardiyan gelecek. İyi. Yani bu mantıkla düşünülüyor. Bunlar müjde olarak e, açıklanıyor. E, sonra bir yer bulduk deniyor. Şimdi bir daha tekrar yer bakıyoruz deniyor falan filan. Yani yer çok istiyorlarsa biz Dalaman'dan yer verelim yani. Belediyenin, hazinenin bir dünya yeri var. Sen iktidarsın kardeşim, yani iki tane telefona bakar. Hazineden git bir yerini ayarla. Yolunu molunu ayarla. İmar planını da hallet. Geç yani bunlar bunu yapamıyorsa Dalaman'da adliye olmaması çok büyük eksikliktir. Ben başta Sayın AK Parti İlçe Başkanı olmak üzere Bütün siyasi partilerimizi, bütün ilçe başkanlarımızı Dalaman'da e, adliyenin Dalaman'a tekrar gelmesi, Dalaman'a ayrı bir adliye yapılması ile alakalı bir konsensüse, bir eylem planına, bir fizibiliteye, bir ön çalışmaya davet ediyorum. Atlasınlar, gitsinler bir minibüse, meclisin kapısına, bütün ilçe başkanları bu dertlerini anlatsınlar. Ee, adliye önemli konu. Bunu konuşmaya devam edeceğiz. Ee, umarım bu adliye meselesi de e, Denizli Acıpayam yolu, işte Göcek Tüneli gibi bazı böyle e, sakız konulardan birisi olmaz. Bu konuya inşallah bir çözüm bulunur. E, mantıken de öyle. Yani altı milyon risk taşıyan, yılda altı milyon yabancı insanın geldiği bir ilçeye de ayrı bir adliye yapılması gerekiyor. Bizim ilçemizin ilçeleşmesi ve hukuki açıdan da resmi açıdan da burası bir ilçedir denilebilmesi için bizim hastaneye de ihtiyacımız var. yüz yataklı. Bizim ciddi ve kaliteli bir adliyeye de ihtiyacımız var. Bizim hakikaten güzel bir hükümet konağında ihtiyacımız var. Ama bunları abartmadan yapmak lazım. Keşke bir adliyemiz olsaydı, barakada olsaydı. Ee, efendim bugün beş Mart iki bin yirmi bir Cuma. Mübarek bir gün. Ee, söz verdiğimiz gibi her cuma yayına devam ediyoruz. Bazen er yükleyebiliriz, geç yükleyebiliriz ama cuma günleri haber bülteninde sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta ilçe başkanları röportajımız var. Arka plan görüntülerimiz e, umarım güzel olur, hoşunuza gider. E, teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.